Arkadaşlar. Evet, Aybars deliriyor. Bugün ormanın 3. günü. Ne yazık ki az önce bir 3.
Arkadaşlar ben
bölümü çektik ama Aybars diken battığı için ve su içtiği için
Arkadaşlar bakın, elime bir tane incir. Bakın elime bir tane incir aldım. Bu minik inciri yemek isteyen bu video 100.000 like atsın. Bu video 100.000 like gelirse kim bu inciri alır bakalım, bakacağız. Kim bu videoya ilk 100.000 like atarsa bu inciri ona vereceğim. Hadi bakalım at.
ya artık beğenmezler.
Beğenirler beğenirler.
Arkadaşlar umarım beğenirsiniz yani.
Evet arkadaşlar.
Bir elmas plaket
Beğenenlere incir dağıtıyorum.
beğen zaten abone olun çünkü zaten altın plaketi aldık.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar.
Şimdi elmasa geçeceğiz.
Arkadaşlar 100 bin milyon abone atın ki elması da alalım.
Saçma ama öyle değildi.
Ha?
O öyle 100.000 değildi ki.
Hayır. Arkadaşlar 100 bin milyon abone atın da elmas gelsin arkadaşlar. Elmas 100 bin abonede geliyor Kaan, ben biliyorum.
40 bin de var. 40 bin abone plaket.
Evet arkadaşlar. 40 bin de var arkadaşlar.
O ha 40 milyon, pardon pardon 40 milyon.
Evet 40 milyon arkadaşlar.
Arkadaşlar gelin.
Arkadaşlar salyangoz buldum. Kaan getir kameraya bakın. Minicik bir salyangoz.
He, o salyangoz kabuğunu bırakmış.
Evet arkadaşlar bakın salyangoz burada, göstereyim. Bakın burada kabuğunu bırakmış. Bunu bence eve götürelim.
Evet.
Ya da yok ya, ben direkt kıracağım bunu. Al.
Arkadaşlar burada köpeklerin dışkısı var.
Hani lan?
Gel Aybars.
Hani oğlum?
Aybars gel.
Nerede köpek dışkısı?
Köpek dışkısı var burada.
Hı?
Evet.
Ay. <laughs>
<laughs> Iy, Aybars. Bak küçük küçük inciler var.
Ha?
Küçük inciler.
Evet arkadaşlar bugün derinlere değil ama yukarılara.
İyice dışkı canlısı. <laughs> Aybars. Lütfen gel. Lütfen gel Aybars. Aybars. Gelsene. Aybars.
Gördün mü?
<laughs>
Arkadaşlar ya Kaan çok pis değil mi?
Ya.
Şimdi bu sopayı ormanın derinliklerine doğru atıyorum.
Tamam atsın Aybars.
Kamerayı oraya tut, oraya atacağım. Yeah!
Ve Aybars 0 numaralı teknik dışkıya kadar attı. Burada da dışkı var.
Evet. Ya ben gidiyorum ya, burası bok ormanı.
<laughs>
Ben gidiyorum Kaan. Oo, burada bir sürü salyangoz kabuğu var. Oha!
Dur deme öyle deme. Dur bakayım.
O nasıl?
Bir sürü.
1, 2, 3, 3, 6, 7, 8, 9.
4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var.
Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, evet doğru.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
6, 7, 8.
Hayır, onlar sayılmıyor. Bir tek buradakileri sayıyoruz. Ay burada da köpek dışkıları var. Ay, ben gidiyorum buradan.
Allah. Burası dışkı ormanı var ya.
Lan. Boka basmışım. Arkadaşlar ben yanlışlıkla boka bastım. Ben şuraya sürteyim. Ha, tamam geçti. Geçti şimdi.
Dur oğlum, sopamı alayım ben.
Ya Kaan, biz manyak mıyız? Burada merdiven varmış ya. Buradan çıksaydık ya ormana. Oradan niye çıkıyoruz?
Çünkü burası iniş, orası çıkış, burası çıkış, burası da giriş.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben köpeklere bakmak istiyorum.
Kamerayı götürüyorum. Ar, ar, ar.
Ama geliyorlar. Bir dakika sopa koyacağım ben.
Köpekler çıldırdı var ya.
Arkadaşlar ben yaşlandım ya. Bir yıl geçti.
Evet ya. Arkadaşlar o zaman bay bay.